Vay arkadaş, sonunda bunu da mı yapacaktım be? Püh sana be. Lan bir maçında bari bir şey olmasın ya. Bir maç bir. Ölmezsin ya. Aynen öyle. Hiç yakıştıramadık sana. Sözde büyük olacaksın. Ama işte sözde büyüksünüz. La oğlum manyak mısınız siz lan? Ben ne yaptım? Ben mi çektim takımı sahadan? Ben mi dedim bana penaltı verin diye? Yo, bizim hakemler malsa ben ne yapayım? Adamlar her boku yiyor. Ah desem penaltı veriyorlar. Bak o konuda haklısın işte. Bizim hakemler mal abi. Bunun ayağına sinek konsa penaltı veriyorlar ya. Ya biz biraz olsun bu haksızlıklar, bu adaletsizlikler azalsın diye yabancı VAR getirdik. Anasını satayım adamlar gelir gelmez bizim müptezellere uymaya başladı ya. Kanka tamam eyvallah, hakemler suçlu da. Bu da suçlu ya. Bak Okan Hoca da söyledi penaltı olmadığını. Ya zaten siz her pozisyonu tabletten izliyorsunuz değil mi? Tabletten izlediğiniz pozisyonu penaltı olmadığını gördünüz. Ya söyleyin de dışarı atsın oyuncunu, dışarı dışarı. Bari onu yapın ya. Büyüklük gösterin ya. Zaten Adana'nın eti ne, budu ne. Her türlü yeneceksin zaten. Şimdi böyle söyleyince siz de haklısınız arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. O zaman her haksızlığa uğrayan takım sahadan çekilsin. Ya da her hatalı hakem kararında takımlar sahadan çekilsin. Oluyor mu öyle? Şimdi soruyorum size. Bunun Sivas maçında kazandığı penaltı penaltı mıydı? Değildi. Peki Sivas sahadan çekildi mi? Çekilmedi. Gelelim Fener Efendi'ye. Sen 10 yıldır şampiyon olamıyorum diyorsun. Haksızlığa uğruyorum diyorsun. Her türlü adaletsizlik bana oluyor diyorsun. Ama ben seni bir kere sahadan çekildiğini görmedim. Gerçi gördüm. Süper Kupa'da 1. dakikada gol deyince sahadan çekilmiştin. Dejavu oldu. <laughs> Yine olay döndü dolaştı bana geldi. Hatırlarsan ben o maçın rövanşını almıştım kardeşim. Seni kendi sahanda madara etmiştim. Hem de 10 kişiyle. Bu da sana bir dejavu olsun. <laughs> Her maçınız bir olay, bir kaos, bir kargaşa. Herkes bir Trabzonspor olamıyor tabi. Bakın bana efendi gibi maçımı oynadım. 3 puanımı aldım, çekildim kenara. Siz yiyin birbirinizi enayiler. <laughs> Kardeşim biz maçlarımızı efendi gibi oynuyoruz ama bu oynamıyor. Her maçında bir illegallik var bunun ya. Bakın ben de bu hafta sonu Alanya deplasmanında oynadım. Var mı bir şey, oldu mu bir şey? Olmadı. Elimi kolumu sallaya sallaya kazandım. Bu arada Taliscam da atmaya devam ediyor maşallah. Oğlum bana Talisca deme. Bana Talisca deme, her gol attığımda ben de oynadığı zamanlar aklıma geliyor ya. Ya ben bir zamanlar Talisca'larla, Quaresma'larla, Atiba'larla, Mario Gomez'lerle, Pepe'lerle oynuyordum ya. Şimdi anasının üstü ağzında kokan bebelerle oynayacağım ya. Bir de adama gitmişler 10 numaralı formayı vermişler ya. Delireceğim ya. Son 4 maç, 3 galibiyet, bir beraberlik almışım. Yanıyorum Beşiktaş Efendi. Yanıyorum. Ama sen dur. Haftaya ben seni daha çok deli edeceğim. <laughs> Heh.
Tam takım biraz kendine geldi. Maç kazanıyoruz derken karşımıza kim çıkıyor? Baş belası Trabzon. Gel oğlum, seni var ya juniorlarla yeneceğim. Bebelerle yeneceğim lan seni. Ulan şimdi adam maç yapmadan ne güzel Avrupa'ya gidecek ya. Sakatlık yaşamadı. Maç yapmadı. Yorulmadı da. Ama bana bakın, yine stoper şehit verdim. Çağlar da sakatlandı. Avrupa maçında stoperde kim oynayacak bilmiyorum. Ben oynarım herhalde. Lafa bak lafa. Lan benim en önemli 3 adamım yok, 3 adamım. Osimhen, Torreira, Davinson. Ben ne yapayım? Bir de deplasmana gideceğim. İnşallah kazanırım. Ya da en az hasarla dönerim. Hadi gidin gidin. En azından bu sefer tek değilim. Bu manyak da bende kalacak. Siz gidince canım sıkılıyordu benim burada. Artık sıkılmaz. Bununla uğraşırım. <laughs> Bok uğraşırsın. Ben gidiyorum çünkü. Yeni oyuncum gelmiş. Alan Ricardo. 20 yaşında, orta saha. Onu almaya gideceğim havalimanına. Amına koyayım, takım iyice kreşe döndü. Anaokuluna döndü ya takım. Puh.